GİSBİR, Yönetim Kurulunun aldığı karar doğrultusunda üye tersanelerle yüz yüze görüşmelere devam ediyor. GİSBİR Yönetim Kurulu üyesi Türkan Manasır Öz ve GİSBİR Genel Sekreter Yardımcısı Ercan Özokutucu, Tuzla'da Çelik Trans Tersanesi Genel Müdürü Şaban Koca ve firmanın C E O'su Volkan Ürün, Yalova'da ise Sanmar Tersanesi Genel Müdürü Ali Tunalı ile bir araya geldi. Ziyaretlerde GİSBİR'in faaliyetleri anlatıldı ve sektör sorunları hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlaksa, Bodrum'da Ege Yat Yönetim Kurulu Başkanı Sinan Özer ve Ark Yat Yönetim Kurulu Başkanı Ayberk Apaydın'la bir araya geldi. Buluşmada GİSBİR'in faaliyetleri hakkında bilgiler verildi ve sektörün son durumu konuşuldu. GİSBİR Yönetim Kurulu ve Sekreteryadan katılımlarla gerçekleşen ziyaretler tüm yurttaki GİSBİR'e üye tersanelere yapılacak.